Arkadaşlar bugün size Akbük'ün tam merkezinde, Akbük Göktepe mevkinde çok güzel bir villa sunumuna geldik. 335 metrekare arsa içerisinde köşe konumunda tam müstakil 3+1 havuzlu yabancıdan satılık. Fiyatımız 345 bin euro, pazarlıklı güncel kur üzerinden. Dediğimiz gibi tam merkezdeyiz. Herkese, her tarafa yürüme yolu mesafesindeyiz. Şöyle bir ara caddemiz var. İşlek bir sokakta değiliz. Şöyle gelelim biz. Ön tarafımızda çok güzel bir sitemiz var. Daha sonra orada da size yerler tanıtacağız. Hani kısmi olarak lokasyon itibariyle iyi bir lokasyondayız. Ara caddedeyiz. Yakın mesafede kurumsal marketlere yakın bir konumdayız. Denize de yürüme mesafesindeyiz. Evimiz de hemen burası. Evimiz gerçekten çok kullanışlı. Dediğimiz gibi 3+1, ebeveyn banyo tuvaletli, alt katta bir odası var. Havuz alanımız mevcut. Hemen içeri geçişimizi yapalım. <clears throat> Bu kısımda bir otopark alanı bize burada bırakılmış. Arzu ederseniz bunun üstünü kapatabilirsiniz. Kapalı bir otopark da olabilir. Yan kısmımızda giden yukarıdan da göstereceğiz. Size drone görüntülerini seyrettireceğim. Bir bahçe alanımız var. Geniş bize teşkil edilmiş bir bahçe alanımız mevcut. Şöyle yapalım. İleride burayı da alırsanız, şimdi aslında mimarisi çok güzel ama ön kısmı buraya uzatabiliriz. Tabii fiyatı diyeceksiniz ki fiyat çok yüksek olacak, maliyet artacak vesaire. Ama hani burada yapılabilecek şeyler gerçekten mantıklı. Yani isterseniz sol kısımdaki havuz alanını kapatıp oraya güzel bir veranda, çardak. Ön kısmımızda da burada merdiven alanı zaten bu taraftan verip havuz alanı buraya doldurup buraya havuz alanı da buraya ileride yapılabilir. Hani bunlar da ufak tefek ayrıntılar. Geniş bir otopark alanımız var. Evimizin içerisine doğru geçiş yapalım. Burada da gerçek taş kullanılmış. Mermerlerimiz burada kayrak taşıyla yapılmış. Dediğimiz gibi köşe konumdayız. Güzel de bir lokasyondayız. Burada bize tahsis edilmiş bir bahçe alanımız var. Yan tarafa devam eden, biz çıkmadık tabii de bir bahçe alanımız var. Çam ağaçlarımızla evimiz burada süslenmiş. Yavaş yavaş evimize geçiş yapalım. Bu ferforje demir korkuluklarımız burada mevcut. Camlarımız alüminyum doğrama, elektrikli camlarımız da, pancularımız da mevcut. İçerisi kısmi eşyalı, beyaz eşyalarımız var. Denizde manzaralı bir yerdeyiz. Şimdi <laughs> önümüze çatılar gelmiş. Üst kısımdan daha güzel bir manzaraya hakim olacağız ama hani şu çatılar olmasa gerçekten çok güzel bir manzaraya hakim olacaksınız oturduğunuz yerden. Havuz alanına geçiş yapalım. Evimizin hemen yan kısmına bir burada havuz alanı konumlandırılmış. Havuz yeterli büyüklükte. Tabii ama şimdi gene kırıp dökeceğiz ama işte istemezseniz buraya genişletilebilir. Şu kısma da bir çardak alanı yapabiliriz buraya. Bu kısımdan da gelsen istersen şöyle kapanmaz. Çok güzel burada köşe konumda bir deniz manzaramız mevcut. Buraya da güzel bir çardak alanı konumlandırarak veyahut da şimdi alt tarafta bize ait olduğundan dolayı isterseniz bu alt kısma da güzel bir çardak yapabiliriz. Bir de geçiş yolumuz zaten mevcut. Hani arsamız da büyük olduğundan dolayı istediğimiz gibi burada oynamalar yapabiliriz. Evimiz sıfır değil ama sıfır ayarında. Yani mal sahibinin burada bir tane dayı var. Burayı hiç kullanmamış. Daha önce kiraya vermiş. Ondan sonra kiracı çıkarttıktan sonra kendisi de yurt dışında yabancı olduğundan dolayı satılığa sundu. Duş alanımız hemen burada. Şurada bir dolap alanı bırakılmış. Hemen evimizin içerisine geçiş yapalım.
Ana giriş kapımızdan geçiş yapalım. Genelde salondan girdiğimiz için <laughs> komik bir görüntü oluyor. Çam ağaçlarımız zaten burada çok güzel. Buraya da bir zeytin ağacımız var. Meyveleri de üstünde. Veranda alanı burası. Kapatmaya gerek yok burada. Zaten yukarıki balkon çıkıntısı buraya muhafaza etmiş. Sence kapatmaya gerek var mı? Yani yok. Ana giriş kapımızdan hemen içeride giriş yapalım. Alt kısmımızda dediğimiz gibi burada bir oda da konumlandırılmış. İçerisine geçiş yapıyoruz. İçeri girdiğimiz zaman burada takribi 25 metrekare tekabül eden bir salon alanı mevcut. Güzel bir salon alanımız var. Televizyon TV ünitemizi hemen arkadaşımın arkasına bakmışlar. Şu an televizyonda takılı orada. Markası da Regal. Camlarımız burada alüminyum doğrama aynalı cam yapmışlar. Dışarıdan gözükmüyor. Hani salondan da sinek de beni <laughs> rahatsız ediyor. Kısmi olsa bir deniz manzaramız mevcut. Spot aydınlatmalarımız takılı. Eski tip bir klimamız mevcut. Orta kısmı bir tane ada mutfak bırakmışlar. Elektrikli tezgahımız burada Vestel marka. Fırınımız burada Vestel marka. Bulaşık makinemiz burada Vestel marka. Buzdolabı da hemen arka kısımda. Küçük de bir burada lavabo tezgah alanımız mevcut. Bu da mermer tonlarda yapılmış. Beyaz tonlarda burada kaplamalar olmuş. Ara malzemelere, cam görünümü, seramik detayları kullanılmış. Şurada şimdi bir küçük tuvaletimiz var. Kapının hemen arkasında. Burayı isterseniz iptal edebilirsiniz. Çünkü arka tarafta bir tane daha banyo lavabo alanı mevcut. Hani burası iptal edilip buraya herhangi bir işte kiler babında kullanılabilecek bir durum olabilir. Yani geniş bir salon. Evimiz dediğimiz gibi köşe konumda 335 metre arsa payına sahip. Tam müstakil. Fiyatımız 345 bin euro güncel kur üzerinden pazarlıklı. Malzeme işçilik olarak da gerçekten şu an yeni, yeni, yeni yapılan sıfır villa nazaran gerçekten iyi bir malzeme kullanmışlar vakti zamanında. Arka kısma geçiş yapalım. Arka kısımda şöyle ortada bir hol alanı, antrenmanı bırakmışlar bize. Sağ kısmımızda da burada genel banyo tuvalet alanımız mevcut. Çamaşır makinesi var. Duşakabinimiz mevcut. Yani geniş burada bir banyo tuvalet alanımız var. Sol tarafa da baktığımız zaman buraya işte oda gibi kullanabileceğimiz mal sahibi zamanında kendine bir alan bırakılmış. Küçük de bir kapı bırakmış şuraya. Hani isterseniz o kapı burada iptal olup buraya büyük bir sürgülü cam yapılır veya da tek bir tane cam yapabiliriz buraya. Çünkü dediğimiz gibi arsamızda müstakil, herhangi bir sıkıntımız da yok. Şezlonglarımız burada. Ufak tefek kendi havuz aletlerimiz burada. Merdiven buraya koymuşlar. Buraya da iki kişilik güzel bir yatakla alt kısımda bir emekli odası burada yapabiliriz. Yani güzel bir konumdayız. Kullanışlı bir ev burası. Hemen içeri yukarı doğru geçişimizi yapalım. Merdivenlerimiz burada biraz dar. Ben geçeyim, sen gel istersen. O kadar hani geniş bir merdiven değil ama dar bir merdiven koymuş ama rahatça burada yukarı çıkabiliyoruz. Galeri boşluğumuz burada arada yüksek kalıyor. Üst kısma geldiğimiz zaman da şurada küçük bir balkonumuz var. Orayı istersen sen göster.
Böyle sol tarafa bakan. Sol tarafta da yeni yapılan siteler var. Orada da işte 2+1, 3+1 fiyatları takribi 6 ila 8 milyon bandına değişiyor. Güzel bir site, deniz manzaralı bir site merkezde. Hemen bu genel banyo tuvalet alanımızı gösterelim. Eski tip burada bir küvet <laughs> yapılmış. Şuraya bir tane ayna mevcut. Gömme rezervuarımız, Hilton banyo tuvaletimiz mevcut burada. Ha bu şu an kullanılabilir de kırabilirsiniz arzu ederseniz ama masraf çıkarmak istemiyorsanız şu an kullanışlı. Herhangi bir sıkıntısı yok. Arka kısımda burada bir odamız mevcut. 2+1 üst kısmımız 2+1. Sürgülü bir dolabımız var. Gene burada bir balkonumuz mevcut. Bir tane de klimamız var. Spot aydınlatmalarımız takılı. Duvar apliklerimiz de mevcut. Şuradan da sen gel istersen. Damperli camlarımız var. Üst taraf korumakları yapılmış. Burada da muazzam güzel bir manzaramız var balkondan da. Yani köşe konumda olduğumuzdan dolayı biraz şerefliyiz burada. Önümüzde tabii sitemiz var. Sitemiz olmasa manzara mükemmel olacak. Tabii adam da fiyatını bu fiyat <laughs> istemeyecek. Öyle de bir durum oluyor. Hemen odamıza tanıttıktan sonra buraya da işte iki kişilik bir vaza veya tek kişilik bir vaza rahat koyabiliriz. Hemen buradaki odamıza geçiş yapalım. Burası yatak odası. Yatak odası gerçekten muazzam bir manzaraya hakim. Şöyle göstereyim size. Çok güzel bir manzaraya burada gününüze başlayacaksınız. Yani yatağımız direkt denize bakıyor. Önümüz muazzam Akbük manzarası. Merkezi bir konumdayız. Lokasyon itibariyle iyi bir yerdeyiz. Kurumsal marketlere yakınız. Her yere yürüme mesafesindeyiz. Söylediğim gibi arsamız köşe bir arsa. Yan tarafımızda daireler gelecek veya başka bir şey yapılacak. Orada da bir arsamız var. Biraz çap geliyor. 3 tane falan villa sığabiliyor oraya. Dediğimiz gibi yani güzel bir konumdayız. Güzel bir lokasyondayız. Evimiz 3+1. Kısmi eşyalı. Sadece beyaz eşyaları var. Malzeme kalite bakımından gerçekten güzel malzeme kullanmışlar. Eski villa ama yeni villalara nazaran iyi bir malzeme kullanmışlar. İstediğiniz gibi burayı değerlendirebilirsiniz aldığımız zaman, yani az önce bahsettiğim gibi ön tarafa doğru yani yapılabilir bu. İstimlak duvarını biraz yükseltip havuz alanı ön tarafa da yapabilirsiniz. Zaten ara caddedeyiz. Araç yerimizi de dışarıda bırakabiliriz burada. Herhangi bir sıkıntı yok. Konu komşu mesela otopark alanı sol tarafı kullanıyor. Sitenin kendi otoparkı da mevcut. Hani onlar bazen buraya bırakabiliyor. Dediğimiz gibi evimiz 3+1, fiyatımız 345 bin euro, güncel kur üzerinden pazarlıklı güzel bir ev. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Sürçülisan ettiysek affola. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Drone görüntülerini ekleyeceğiz. Hoşça kalın, esenlikle kalın.